Merhaba sevgili dostlarım. Sürekli bana sorduğunuz bir soru var. Engelli raporumuzla şimdi otomobil alalım mı yoksa bekleyelim mi sorusu. Otomobil piyasası ne olur? Araçlara zam gelir mi yoksa düşüş mü olur? Bu soruları sorarken de çeşitli galerilerin, galericilerin YouTube hesaplarından yayınladıkları videolara bakarak yorum yapıyorsunuz. Arkadaşlar, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki hiçbir galericinin sözüne bakarak hareket etmeyin. Bu işi kişisel hobi için yapan insanların kanalları bile galerici tayfasından çok daha mantıklı ve sizi zarara uğratmayacak olan kanallardır. Özellikle piyasaya manyel veren, etkilemeye çalışan üç dört kanal var ki sürekli kendi menfaatleri için işte şimdi galeriler patladı, stokçuluk yapanlar şimdi mahvoldular, markalar işte şimdi çöküşe geçti gibilerinden tamamen kendi menfaatlerine yönelik mesajlarla piyasaya yön vermeye çalışıyorlar. Kimsenin çöktüğü bittiği filan yok. Şu an araç piyasasında düşüş bile olsa bu araçlar kardan zarar ettiriyorlar markalarına, sadece o kadar. Ne stokçular zarar etti, ne bayiler ne de galeriler. Sadece beş lira kazanacaklarına üç lira kazanıyorlar. Daha üç ay önce iki yüz bin T L olan araç şimdi beş yüz bin T L'den dört yüz bin T L'ye düşerse zarar mı etmiş oluyorlar? Zaten Türkiye'de tam anlamıyla hiçbir zaman düşüş olmaz. Her zaman ekstra kardan zarar olur. Şimdi de bu durumu yaşıyoruz. Bazı markaların bazı modellerinde belirli bir miktar düşüş var. Ama dediğim gibi sadece üç ay öncesine bile bakacak olursak bu indirimlerin hikaye olduğunu görebiliriz. Peki şimdiden sonra ne olacak? Önemli olan konu bu. Fed'in Mart, Haziran ve Eylül aylarında yapacağı faiz arttırımı otomobil piyasası için şu an önümüzdeki en büyük engel. Mart ayında Fed açıklamasıyla doların yükselişe geçeceği öngörülüyor. Ama bu sadece bir öngörü tabii. Bir de otomobil piyasasını etkileyen önümüzdeki ikinci donede Ramazan Bayramı. Ramazan'da otomobillere olan ilgi çok yükseldiği için arz talep dengesinden dolayı da Nisan başında otomobil fiyatları yine bir tık yükselebilir. Şu an otomobil piyasasındaki durgunluk ve düşüşün en büyük nedeni doların stabil durumu. Mart ayındaki Fed açıklamasından sonra dolarda yine sert bir yükseliş olmazsa otomobil piyasası böyle devam eder. Zaten her markanın her modeli aşırı pahalı şu an. Doyum noktasına ulaştılar. Bazı durumları bahane edip yine fiyat şişirmeye giderlerse bu piyasa artık iflah olmaz. Aynı geminin içindeyiz. Hep birlikte batarız, kendileri bilir. Stoktaki araçların hepsi piyasaya çıktı. Pandemiden dolayı çip krizi de nedense pat diye bitti. Çünkü fiyatlar tavan yapınca altı ay boyunca saklanan, piyasaya sürülmeyen araçlar ortaya çıkarıldı.
on beş günde neredeyse tüm araç bayilerine gittik. Beklediğimiz araç bolluğunu şu an yaşıyoruz. Bunların videolarını sırayla atacağım. Ama şimdi de alıcı yok. Bu on beş günde ziyaret ettiğimiz hiçbir bayide araç satışına rastlamadık. Gelenlerin çoğu da Ö T V muafiyetli araç soranlardı. Şahsi kanaatimce Şubat on beş, Mart on beş arası Ö T V muafiyetli araç alımı için doğru zaman. Az önce söylediğim Mart sonlarına doğru yapılacak olan F E D faiz arttırımı yüzünden. Dolardaki en ufak yükselme bile otomobil piyasasını etkileyip fiyatları yükseltiyor bildiğiniz gibi. on sekiz değişik modelin incelemesini yeni bitirdim arkadaşlar. Fikrinizin oluşması için sırayla bunların videolarını atacağım. Aynı markanın değişik bayilerinde bile farklı fiyatlar verildiği için mutlaka araç alacaksanız iyi bir araştırma yapmanızı tavsiye ediyorum. Araştırma yapacak durumda değilseniz yorumlara istediğiniz aracın modelini yazın. Biz aldığımız fiyatları yazalım. Böylece fiyatları karşılaştırarak en düşük rakamı bulmanıza yardımcı olalım. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin.